dokuz Eylül iki bin bir tarihinde her zamanki gibi yaklaşık on dokuz milyon Britanyalı Kim Milyoner Olmak İster programını izlemek için televizyon başına geçti. Ama o akşam izledikleri bölümün tarihe geçeceğinden haberleri yoktu. Ön eleme iki kez katılmıştı ve sonunda şansı dönmüştü. O an kimse farkında değildi ama bu bölüm program tarihinin en büyük skandalına dönüşecekti. Neredeyse her soru onu zorluyordu. Sürekli kararsız kalıyordu. on beş sorudan yedincisine geldiğinde sadece bir joker hakkı kalmıştı. elli elli. Ama nasıl oluyorsa oluyordu. Charles bir şekilde doğru cevapları vermeye devam etti. Tekrar tekrar stüdyodaki ekip çoktan bir gariplik olduğunu fark etmişti. Ama oyun durdurulmadı. Ve işte final sorusu geldi. O çok arzuladığı bir milyon sterlin ödülü sadece bir doğru cevap uzaktaydı. Soru şuydu.
I think I've heard of a Google.
Ama garip olan şu, Google'ı hiç duymadığını söylediği halde sadece birkaç saniye içinde fikrini değiştirdi.
I really do think it's a Google.
Salonda şok yaşandı. O zamana kadar bu ödülü sadece iki kişi kazanmıştı. Charles üçüncü olmuştu. İnanılmaz bir zaferdi. Fazlasıyla inanılmaz. Aslında fazla gerçek dışıydı. Çünkü Charles'ın kazanması neredeyse imkansız gibiydi. Sanki her soruda rulet oynuyormuş gibiydi. Hiçbir zaman tam emin değildi. bire dört şansla art arda yedi soruyu bilmek. İstatistiksel olarak sadece yüzde sıfır nokta sıfır sıfır üç ihtimaldi. Yani imkansıza yakın. Cevap çok basitti. Charles Ingram yarışmada hile yaptı ve bu bir iddia değil, kanıtlanmış bir gerçekti. Charles ve işbirlikçileri yargılandı ve suçlu bulundular. Ama o hala inatla inkar ediyor.
We didn't cheat on that show. There was no plan to cheat on that show. I won that money perfectly honestly and fairly and squarely.
Yine de televizyon tarihinin en büyük hilekarı olarak tarihe geçti. Ama peki bu hile neydi? Nasıl oldu da art arda soruları doğru bildi? Ve olayın arkasında gizli yeraltı örgütü mü vardı? Charles Ingram daha önce de iki kez programa başvurmuştu ama her seferinde ön elemeyi geçememişti. Ama ilginç olan şu, ondan çok daha önce hem eşi hem de eşinin erkek kardeşi bu yarışmada yer almıştı. Kardeşi Adrian Pollock tam dört kez başvurmuştu. Bir seferinde yarışmacı koltuğuna oturmuş ve otuz iki bin sterlin kazanmıştı. Sonra sahneye Diana çıkmıştı. O da yarışmıştı ve tahmin edin aynı miktarı o da kazanmıştı. otuz iki bin sterlin. Diğer insanlar daha başvuru bile yapamazken bu aile defalarca televizyonda boy göstermişti.
I remember talking to her in the bar afterwards, and I said, great, congratulations. She said, yeah, only thirty-two. And I said to her, it's a huge amount of money. She went, yes, but I should have done more. I should have beaten my brother and all this.
Sanki Ingram ailesi için finale ulaşmak hayatın anlamı gibiydi. Unutmayın, bu yarışmaya katılmak inanılmaz zor bir şeydi. Kim Milyoner Olmak İster o dönemde inanılmaz popülerdi. Hem İngiltere'de hem de bizim ülkemizde, Türkiye'de binlerce kişi başvuruyordu. Belki de milyonlarca. Elemeler ise gerçekten çok zorluydu. Ama bu aile bir şekilde sistemi alt etti ve tekrar tekrar yarışmacı koltuğuna oturmayı başardı. Sistemi avuçlarının içi gibi biliyorlardı. Peki nasıl?
Ama hadi şimdi tekrar oyunun başına dönelim. Charles yarışmanın başındaki kolay soruları hızla yanıtlıyor.
A clothes horse, Chris.
It's the right answer. You got one hundred pounds.
Açık konuşalım, yarışmanın başındaki o ilk sorulara yanlış cevap vermek için birazcık saf olmak gerek. Ancak stüdyoda o an başka biri daha vardı. Charles'ın küçük kardeşi. Bir noktada çalışanlardan biri onu stüdyonun yakınlarında cep telefonuyla görmüş. Şimdi bir şey hatırlatayım. Yıl iki bin bir, herkesin cebinde telefon yok. Hele ki çekim sırasında ekranda parlayabilecek telefonlar hiç hoş karşılanmıyor. Ama bu sadece bir tesadüf müydü? İlk kolay sorulardan sonra Charles gitgide daha fazla kararsız davranmaya başlıyor. Bir dizi soruda hep aynı şekilde davranıyor. Tüm seçenekleri sırayla yüksek sesle okuyor.
Uh, it could be France, I suppose. Then again, it could be Italy, so... Um, or maybe it's the Netherlands. <laughs>
Right. Yes. That's sort of how the...
Bir öksürük sesi duyuluyor ve ardından o cevabı seçiyor. Bu öksürük tekrar tekrar duyuluyor.
Sure. And the reason I think it's cricket, am I sure?
Stüdyoda her yerde kameralar ve mikrofonlar var. Sunucuya, yarışmacıya, seyirciye yönelmiş. Teknik ekip seyircileri dikkatle izliyor. Peki bu öksürük kimin ve neden sürekli doğru cevabın ardından geliyor? Yarışmanın ekibi için her şey açıkça belliydi. Bu adam çok fazla ileri gidemeyecek gibiydi. dört bin poundluk soruya geldiğinde iki joker hakkı gitmişti bile. Charles ise oldukça kararsız görünüyordu.
God, that poor bloody Major, you know, he's, he's got as much chance of getting the thirty-two thousand, you know, as going to the moon in a rocket. I mean, he, there was just no way this guy could, could possibly go much further.
Ancak yarışmanın belli bir çekim takvimi vardı. Bu nedenle çekim ertesi güne kaydırıldı ve bu Charles için büyük bir şanstı ve o da bunu değerlendirecekti. Çünkü Charles'ın bir planı vardı. Bu oyunu tek başına kazanamayacağını biliyordu. Olarak tanıtıyor. Seyirciler arasında oturuyor. Adı Tecwen Whittock. Yerel bir üniversitede profesör. Charles'ın arkadaşı ve tam bir bilgi yarışması tutkunu. İşte tam bu noktada Charles'ın hile planına o da dahil oluyor. Plan basitti. Charles seçenekleri yüksek sesle okuyor, doğru cevabı bilen bir kişi ise öksürüyordu. Jacqueline Kennedy'nin eşine dair soruda o öksürüğü duydunuz mu?
I would have thought that it...
İşte o Tecwen Whittock'un öksürüğüydü. Ve sadece orada değil. Ama dolandırıcı ekibin karşılaştığı en zor soru şu oldu. iki bin yılında çıkan Born to Do It albümünü kim yayınladı? Charles bu soruda çok gerildi çünkü Craig David adını hayatında ilk kez duyuyordu.
I've never heard of Craig David, to be honest.
Joker hakkını kullanıyor ama işe yaramıyor. Whittock'tan bir sinyal bekliyor ama salon sessiz çünkü Whittock da cevabı bilmiyor. Hatırlarsanız Charles Ingram'ın eşi Diana da stüdyodaydı ve ona özel bir kamera yönlendirilmişti. Charles önce A bir cevabını vermek istiyor.
I've just never heard of Craig David, so...
Ama bir anda ortada belirgin bir sebep yokken fikrini değiştiriyor.
No, I'll go Craig David. <laughs> Yeah.
You just won thirty-two thousand pounds.
Halbuki bir dakika önce Craig David'in kim olduğunu bile bilmiyorum dememiş miydi? İşte tam bu anda stüdyoda herkesin kafasında bir soru işareti oluşuyor. Teknik ekip fark ediyor ki burada bir gariplik var. Ses teknisyeni şirketin C E O'su olan Paul Smith'i arıyor. Ama o yayının devam etmesini istiyor. Oyun sırasında Charles birkaç kez bu seçeneklerin hiçbirini daha önce duymadım diyor. Ama birkaç saniye sonra gidip tam da o seçeneklerden birini doğru olarak işaretliyor. Aynı şey son ve en kritik milyonluk soruda da yaşanıyor. Salon alkışlarla inlerken kuliste arka arkaya sayılan öksürük sayısı tam yüz doksan iki adet. Üstelik bu öksürüklerin birçoğu doğru cevap verildiği anlarda duyulmuş. Yönetici Paul Smith ikna olmuş durumda. Bu işte bir iş var. Polisi arıyor ve ardından doğrudan Charles Ingram'ı.
Mister Ingram, we didn't meet. I am the managing director of Celador.
Right.
Um, I think I should just get straight to the point um, and effectively say what is a pre-prepared statement here.
Yep.
I have to tell you that we have suspicions from viewing the recording of last Monday's uh, program and subsequently studying the tapes carefully that there were irregularities during the taping of the show in which you participated.
Oh, good Lord, no.
Because of that, I have to tell you that these suspicions have been referred to the police.
Right.
And thus, we, for not for the moment, will be airing the program or indeed authorizing payment of the cheque.
Right. Yeah, well, I mean, you know, I completely refute that, obviously. Um, good Lord, I'm absolutely gobsmacked. All right, well, thanks for letting me know.
Okay, thank you.
Mm, cheers, bye. I was sitting there in the centre of the studio. I did not notice any coughing at all. I was entirely unaware of it. As for the victims, I've heard a lot of people say that this is a, a victimless crime. Well, actually, there are victims. The three defendants were the victims. We should not have been found guilty on the evidence that was presented in court. Pieces of the jigsaw crammed together that weren't, that were ill-fitting, and indeed pieces were missing and they were wallpapered over.
Why did you cough then, Diana?
I, I think I needed to clear my throat.
Tüm bu öksürükler tamamen tesadüftü. Whittock kendini şöyle savunuyor. Ben zaten hayatım boyunca kronik öksürük problemi yaşadım. Sunulan görüntülerin ise televizyon kanalı tarafından öksürükleri ön plana çıkarmak için özel olarak kurgulandığını iddia ediyor. Ama şimdi size sorayım. Acaba tüm bu hikaye gerçekten sahte miydi? Yani kanal bu parayı vermemek için her şeyi uydurdu mu? Şüphede olanların bazı mantıklı soruları var. Madem bu bir dolandırıcılıktı, neden daha zekice bir plan yapmadılar? Mesela sinyalleri daha sofistike bir şekilde şifreleyebilirlerdi. Diyelim ki doğru cevap B ise C seçeneği okurken öksür ya da başka bir yöntem. Üstelik Whittock bu kadar bilgiliyse yarışmaya kendi başına katıldığında neden sadece ilk beş soruyu bile zor cevapladı? O zaman bir başka soru. Hayatım boyunca kronik öksürük problemi çektim diyen Whittock neden yarışmacı koltuğuna geçtiğinde bir anda mucizevi şekilde hiç öksürmedi? Belki bu kronik öksürük iddiası sadece sinyal göndermek için önceden hazırlanmış bir kılıftı. Sürekli öksüren bir adamın öksürükleri şüpheli görünmez, değil mi?
Bir de şu var. Whittock bu işe neden girdi? Yani bu plana katılmak yerine neden kendi başına yarışmaya katılmadı? Ve en önemlisi, Ingram kazanırsa Whittock'a gerçekten para vereceğine dair elinde herhangi bir garanti var mıydı? Gelelim en ilginç soruya. Peki bu öksürükler gerçekten sahneden duyuluyor muydu? Kanal tarafından mahkemeye verilen kayıtlarda öksürükler özel olarak yükseltilmişti. Evet, öksürükler vardı ama stüdyoda seyircilere çok yakın mikrofonlar vardı ve en küçük hışırtıyı bile alabiliyorlardı.
So much noise in the studio that night. It was like a madhouse. People were screaming, they were cheering.
Bir başka ilginç soru daha var. Peki neden bu olay doğrudan cezai bir davaya dönüştü? Sonuçta bu üç kişiden hiçbiri yarışmadan para almadı. Çünkü prodüksiyon şirketi parayı zaten ödememişti. Yani ortada gerçek anlamda bir zarar yoktu. O zaman bu taraflar arasında hukuki bir süreç ile çözülebilirdi. Belki de programın yapımcıları bu olayı koca bir sansasyona çevirerek programın izlenmesini arttırmak istediler. Bu arada öksürüklerin doğru cevaplarla olan uyumu üzerine birçok kişi analiz yaptı. Bir yarışma tutkunu sırf meraktan o bölümdeki tüm öksürüklerin doğru cevaplarla örtüşme olasılığını hesapladı. Diyelim ki yüz doksan iki öksürüğün sadece yarısı, yani doksan altısı gerçekten Tecwen Whittock'a ait. Bu durumda on dokuz tanesinin doğru cevaba denk gelme ihtimali sadece yüzde sekiz civarında. Zaten bu olaydan sonra konuyla ilgili tonla teori, analiz ve şüphe ortaya atıldı. Fakat unutmayalım, Charles Ingram'ın da geçmişi pek tertemiz değil. iki bin üç yılında, yani bu olaydan kısa bir süre sonra başka bir suçtan tekrar yargılandı. Bu sefer sigorta dolandırıcılığı nedeniyle. Ama İngiltere Ingram olayını konuşurken sahne arkasında başka bir ekip yıllardır bu yarışmayı organize bir şekilde dolandırıyordu. Bu işin arkasındaki ilk isim Patty Spooner'dı. Bu adam farklı ülkelerdeki Kim Milyon Olmak İster yarışmalarına katılmış tek kişiydi. İlk olarak Avustralya versiyonunda iki yüz elli bin dolar kazandı. Ardından İngiltere'de yine iki yüz elli bin sterlin ve sonra İrlanda'da bin euro daha kazandı. Spooner sistemin içini dışını çok iyi biliyordu. Kendi planı vardı.
In England, uh, seven million people phone in. I worked out the population's a lot smaller, and given that most people wait until they've watched the programme before phoning in, so I made my calls in one evening.
two hundred and fifteen in one evening.
Yeah, I'm a pretty boring bloke.
Ve oyun başladığında oldukça özgüvenliydi.
I'll play and I'll lock in C, eighteen sixty-eight.
He had a go before he even came up, didn't he? All right, let's lock it in. Paddy, you won a quarter of a million dollars.
İşte tam bu yarışmaların birinde başka biriyle tanıştı. Keith Burgess. Keith para karşılığı insanları yarışmaya sokuyordu. İkili hemen anlaştı ve birlikte Konsorsiyum adında bir yapı kurdular. Bu örgüt Kim Milyon Olmak İster yarışmasına girmenin ve daha çok para kazanmanın garantili yollarını sunuyordu.
Verdikleri hizmetin ücreti kazanılan paraya göre belirleniyordu. Ne kadar çok kazanırsan onlara da o kadar çok pay düşüyordu. Peki nasıl işliyordu bu sistem? Birinci adım, müşteri gibi davran. Konsorsiyum ekibi yarışmaya katılmak isteyen kişi adına arama yapıyordu. Yarışma hattına ulaştıklarında müşterinin önceden kaydedilmiş bilgilerini dinletiyorlardı. İkinci adım, beklet. Yarışma ekibi müşteriyi geri aradığında evde yok cevabı veriliyordu. Bu sırada ekipten biri hemen müşterinin evine gidiyor ve bir sonraki adıma hazırlanıyordu. Üçüncü adım, yakın ol. Yarışma ekibi bir kez daha aradığında katılımcıya Big Ben'in yüksekliği kaç metredir gibi filtre sorular soruluyordu. Sorunun doğru cevabı doksan altı ama doksan dört veya yüz de kabul ediliyordu. Spooner bu tür soruların resmi istatistiklerden seçildiğini ve belirli bir kalıpta geldiğini fark etmişti. Dördüncü adım, antrenman. Katılımcılara özel bir cihaz veriliyordu. Bu cihaz yarışmada hızlı düğmeye basma antrenmanı yapmak içindi. Zira hız burada çok önemliydi. Beşinci adım, arkadaşı oyna ve işin en tatlı kısmı. Yarışmada telefonla bir arkadaş jokeri kullanıldığında aranan kişi gerçekten bir arkadaş değildi. Direkt olarak konsorsiyum ekibiydi. Ellerinde tonlarca bilgi, kağıt, yazıcı, bilgisayar ve sessize alma düğmesi olan özel telefonlar vardı. Hatta biri internette hızlı araştırma yapacak şekilde hazır bekliyordu. Sonuç, bu yöntemle tam iki yüz kişi yarışmaya sokuldu. Bunlardan elli beşi yarışmacı koltuğuna kadar oturdu. Toplamda dört nokta dört milyon sterlin kazanıldı. Ben Türk lirasına çevirmeye cesaret edemedim. Onu siz hesaplayın artık. Peki bu dolandırıcılık sistemi nasıl sona erdi? Yarışma kuralları değişti. Artık yarışmacıya ikinci kez ulaşma imkanı ortadan kalktı. Ve ikinci arama olmadan bu sistem çöktü. Patty Spooner ve Kate Burgess kazanılan tüm paranın yüzde yirmi beşini kendi ceplerine koydu. Ama bu olay ne gazetelere çıktı, ne haber oldu, ne de mahkemeye taşındı. Hatta iki bin yirmi birde tüm bu hikayeyi anlatan bir kitap bile yayınladılar. İçinde kim ne yaptı, nasıl yaptı, neden yaptı hepsi açık açık yazıyor. Ama kimseye dava açılmadı. Çünkü teknik olarak hiçbir yasayı çiğnememişlerdi. iki bin üç yılına gelindiğinde konsorsiyum milyonlar götürürken Charles, Diana ve arkadaşları Tegwen'in hayatı tam anlamıyla alt üst oldu. Ingram ailesi bir linç hedefi haline geldi. Sokakta aşağılandılar, evlerinin camları kırıldı, kızları okulda zorbalığa uğradı ve bir noktada iflas ettiklerini duyurdular. Tegwen Whittock da üniversitedeki işinden ayrılmak zorunda kaldı. Hatta olay o kadar büyüdü ki bir ilaç firması Tegwen'in adını bir öksürük şurubuna marka yapmak istedi. Bu yüzden kendi ismini patentlemek zorunda kaldı. Başkaları bu olaydan para kazanmasın diye. Bugün Charles altmış bir yaşında. Son bilgilere göre Diana ile birlikte İngiltere'de bir köyde çiftlik hayatı yaşıyorlar. Diana kendi işini kurmuş, kokulu mumlar üretiyor.
Charles da bir şeylerle uğraşıyor. Sanırım küçük bir şirketi var. Ama benim bulabildiğim detaylar sınırlıydı. Ve şöyle bir düşününce tablo biraz garip görünüyor. Bir tarafta ülke çapında rezil edilen, hayatı mahvolan bir aile var. Üstelik tek kuruş bile kazanamamışlar. Tam tersine sadece kaybetmişler. Ve hala suçsuz olduklarını savunuyorlar. Diğer tarafta ise gerçekten bir suç şebekesi kurup yıllarca insanları yarışmaya sokup milyonları götüren iki kişi var. Ama onlar hiç haber olmadı, kimse peşlerine düşmedi. Sessizce yaşayıp gittiler. Ve belki de bu hikayedeki en önemli soru şu: Charles ve arkadaşlarına gerçekten adil mi davranıldı? Yoksa bütün bunlar sadece bir tesadüf müydü? Charles gerçekten suçsuz muydu? Yorumlara yazın. Sizin ne düşündüğünüzü gerçekten merak ediyorum.